Bugünkü Java dersimizde bir önceki derste işlediğimiz constructor yapısına, constructor prensibine bir örnek vereceğiz. Bu constructor, yani bu dersteki işleyeceğimiz constructor e, class'ın kendi içinde olacak. Ona geçmeden önce hemen ben bir Telegram kanalımızın duyurusunu tekrar yapayım. Telegram'daki Java Blackboard kanalımızda derslerde işlediğimiz kodları, çalışan kodları yayınlıyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun dedikten sonra şimdi e, şuradan bu constructor prensibini daha önce, yani bir önceki dersimizde görmüştük. Ama o zaman şey yapmıştık. E, farklı, gerçi kendi içinde ama kendi içinde farklı bir class yapıp ondan sonra da onu başka bir dosya olarak göstermiştik. Bugün de tamamen kendi içerisinde e, kullanaraktan göstereceğiz ve bir de örnek oluşturmaya çalışacağız. Şimdi dilerseniz geçelim. Önceki dersimizde de şöyle bir göz atalım. Ee, kaç numaraydı? sıfır otuz iki. Arkadaşlar açarken ben bunu sıfır otuz iki diye açacaktım. Harf hatası yaparsanız onu da hemen göstermiş olayım ben kendim yaptığım için. Burada e, sıfır otuz birden sonra gelmesi gereken ders en aşağıya gitmiş. Üzerine şöyle mouse'la geldikten sonra size soruyor. Class'ı yeniden isimlendireyim mi diye. Siz de evet diye tıkladığınız zaman otomatikman class'ınızın ismi e, sıfır otuz iki olarak değişmiş olur. Şimdi önceki derse şöyle bir göz atalım. Önceki dersimiz neydi? Ee, bir tane kendi class'ımız vardı. Bunun içerisinde çiçek nokta java'yı, yani aynı package'in içindeki başka bir e, class'ı gösterip onun constructor'ları üzerinden çalışmıştık. Ama şimdi ise e, farklı bir örnek vereceğim constructor yapısına. Bu Java Blackboard sıfır otuz iki konaklama tesisi isimli e, Java dosyasının kendi constructor'ını kendi içinde kullanacağız. Ona bir örnek vermek istiyorum. Şimdi konaklama tesisi olduğu için anlaşılmıştır. Şuradan hemen ben bir fazla vakit kaybetmeden şeyleri yazayım. Mesela bir konaklama tesisimizin ne tür bilgileri olabilir? İsim, tür, konum. E, Boolean değer verdim arkadaşlar. Plaj, havuz, petler gibi. Mesela buraya siz daha fazla seçenek ekleyebilirsiniz. Ya da kendi yazacağınız programda evet hayırlı cevabı olan, yani iki cevabı olan var yok gibi e, soruları varsa, özellikleri varsa mesela burada ne ekleyebiliriz? Buraya Wi-Fi ekleyebiliriz, otopark ekleyebiliriz. Ondan sonra oda servisi ekleyebiliriz. Var yok, var yok falan gibi. E, onları boolean değer olarak verdim. Dolayısıyla true'ysa var, false'sa yok demiş olacağız. Öyle bir örnek de eklemiş olmak istedim. E, oda sayısı integer değer, e, şeyde gecelik fiyatta double değer verdim. Çünkü gecelik fiyat döviz kuruna da çevrilebiliyor bazen. Onu da böyle değişik bir şey olarak görelim diye.
Şimdi arkadaşlar, bizim class'ımızın ismi Java Blackboard'un kısaltılmışı J B sıfır otuz iki konaklama, tabii sıfır otuz ikiyi ben <laughs> ders sayımı kaybetmemek için ekliyorum. Siz mesela kendi e, isminizi verirsiniz doğrudan artık neyse. Konaklama tesisi olarak verdik. Şimdi burada ben normalde ne yazıyordum ben? Public static void main deyip programı bu şekilde çalıştırıyordum. Yani normal şartlarda böyle yazıyordum. Ama burada böyle yapmayacağız. Şimdi burada şu benim class ismim var ya, bunu alıyorum. Yapıştırıyorum ve şöyle sanki metotmuş gibi yapıp parantezlerini açıyorum ve şu anda benim artık kendi class'ımın kendi constructor'ı var. Bu biraz kafa karıştırıcı olabiliyor ilk başlarda ama aslında çok faydalı bir şey. Yani bu ne olmuş oldu? Buna biz default, yani fabrika ayarı constructor diyelim. Çünkü başka constructor'lar da ekleyeceğiz şimdi. Normal şartlarda bu bir metodun yazılmasıyla aynı arkadaşlar. Sadece ismi constructor, onun isminin de constructor olarak geçiyor olması kendi ismiyle aynı olmasından dolayı. Yani class ismiyle aynı olduğu için buna constructor diyoruz. Mesela başka bir constructor'da bir önceki dersimizde yazmıştık, bir hatırlıyorsanız. Bu ilk bu dersi izleyen arkadaşlar varsa otuz bir numaralı dersi de izleyebilirler. Mesela şuradan şöyle yapıyorum. Bir tane daha constructor oluşturuyorum. Ha, o zaman da ona ne yazacağım? Buraya mesela içine e, string isim, string tür, string tür, string konum, boolean, boolean ne demişiz? Plaj havuz, plaj havuz, bunun virgül olmayacak. Şurayı silelim arkadaşlar. Bu artık default constructor değil. Default constructor içi boş olan. Yani şu parantezlerin içi boş olduğu zaman ona default diyoruz. O default'u mutlaka yazın. Onu neden yazdığımızı birazdan açıklayacağım. Ee, havuz. Nerede kaldık? Pets. Boolean pets dedim. Ee, şimdi oda sayısını ve şeyi ekleyeceğim. Onu şuradan alt satırdan devam edelim. Pets int oda sayısı double gecelik fiyat.
String, şu konum virgül mü olmuş? Tamam. Evet, şimdi ben iki tane constructor'ımı e, yaptım, hazırladım. Bir tane de info metodumu oluşturacağım. Void bir metot oluşturmam gerekiyor. Bu infoyu da bilgileri yazdırmak için kullanıyorum arkadaşlar. Şimdi info dedim. Ee, nasıl diyeyim buna mesela şimdi system out kaç tane var? üç, altı, yedi, sekiz, iki, dört, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şu dokuzuncuya da çizgi atalım. Şimdi buradan geliyorum. Ee, buradaki hazırlığımı ben şöyle yapayım. Tesis ismi, konaklama tesisi dedik ya. Tesis ismi iki nokta üst üste artı this isim diyorum. Arkadaşlar bu this anahtar kelimesinin kullanımıyla ilgili e, aklınıza takılan bir şey olursa bir önceki dersimizi lütfen inceleyin. Orada anlattım ama şimdi birazdan şöyle bir özet geçeceğim. Daha doğrusu şimdi söyleyeyim. Şimdi şuradaki this ismi, eğer ben bunun başına this yazmazsam, mesela şurada olsun. Şurada isim eşittir isim diyorum. Tamam mı? Burada isim eşittir isim dediğim zaman bu isimle, yani metodun içinde gelen değişkenle buradaki isimlerin ikisi de buna eşitlenmiş olur ve zaten sarıyla mantıksal hata veriyor. Yani sen ne yapmaya çalışıyorsun? Aynı isimli değişkeni birbirine eşitledin, hiçbir değişiklik olmadı manasında. O yüzden ben şuradaki ismin ben aslında şu class'ın içindeki diğer isim olmasını istiyorum. O yüzden de bunun başına this koyuyorum. Zaten bunun başına this koyduğum zaman otomatikman ben bunu seçtiğim zaman bakın şu işaretlendi ve yirmi yedinci satırdaki bu isim işaretlendi. Yani bunun gösterdiği, işaret ettiği değişken artık şu string olmuş oldu. Neyse bunu da buraya yazmış olalım. Böyle birazdan işimiz var çünkü onlarla. Şimdi tesis ismi dedik. Tesis türü artı this nokta tür diyorum buna. E, tesis konum Bu da this nokta konum olacak arkadaşlar. Bu mantık oturdu diye düşünüyorum. Evet, plajı var mı mesela? Plaj var mı? Dedikten sonra artı e, ne diyeceğiz? This plaj diyelim şimdilik. Plaj, havuz var mı? This havuz. Havuz yazmışız. Evet, çok güzel. E, havuz, pet. Evcil hayvan seçeneğimiz var mıymış? Evcil hayvan kabul ediyorlar mıymış? Onun sorusu içinde this nokta pets diyelim. E, oda sayısı this nokta ops oda sayısı dedim. Ve son olarak da gecelik fiyat. Gecelik fiyat diyorum. Artı this nokta gecelik fiyat dedim. Şimdi şunları şöyle bir hizalayayım. Evet. Şimdi benim infom da hazır. Bu infodan yazdıracağım arkadaşlar şeyle e, metotta gönderdiğim değerleri. Şimdi şuraya gelelim. Burada da yapmamız gereken bazı şeyler var. Ha, öncelikle şuraya gelelim arkadaşlar. Şimdi main metodumun içine geldim. Main metodumun içine geldim ben. E, benim ismim neydi? Şu dosya ismi biraz da alengirli oldu. Mesela diyelim Nur Pansiyon diye bir şey olsun. Eşittir Nur, Nur new dedim. Ve şöyle bir şey yazdığım zaman benim class ismim, onun nesnesi ve e, new dedikten sonra bunu oluşturduğum zaman otomatikman arkadaşlar bu kod çalıştığı zaman şu new J B sıfır otuz iki konaklama tesisi ve parantez aç kapayı gördüğü zaman şu ön taraf olmasa da olur. Hatta onu şöyle gösterelim test etmek için. System out println Constructor içindeyiz diyelim mesela şuraya. Evet. Şimdi arkadaşlar şuna bir yorum atayım ben. New dedim. Şunun parantezlerini koydum ve çalıştırdım. Şimdi kodumu kaydettim ve çalıştırdığım zaman constructor'ın içindeyiz, constructor içindeyiz diye şu mesaj geldi. Çünkü Java otomatikman şurayı çalıştırır arkadaşlar. O yüzden bu default constructor diye de geçer. Eğer bunu yapmazsanız gene sorun değil ama o zaman da şöyle bir şey yapmanız gerekir. Constructor'ı bu şekilde parametreleriyle oluşturduysanız burada parametreli göndermeniz gerekir. Yoksa aksi takdirde hata verir kodunuz. O yüzden e, bu şeyi mutlaka yazın. Diyelim ki şuraya şey constructor içinde değil de daha anlamlı olabilecek şekilde konaklama tesisi hakkında henüz bilgi yok yaz. Evet. Kaydediyorum ve çalıştırıyorum. Konaklama tesisi hakkında bilgi yok dedi. Niye? Çünkü ben new konaklama tesisi deyip parantez aç kapı yaptıktan sonra aslında bellekte bir tane nesne oluştu. Ama nesnenin ne değişken ismi var, ne kendisi var, ne kendisine ilgili bilgi var. İsim yok, tür yok, konum yok, plaj, havuz, pet, oda sayısı, gecelik fiyat. Onunla ilgili hiçbir bilgi yok arkadaşlar. Yani değişkenin kendinin ismi bile yok ama e, nesnel olarak bir bellekte yer ayrıldı ona. Ama onunla ilgili başka hiçbir şey yok. Yani aslında bakarsanız boşa e, şey harcamış olduk. Memory. Yani hafızada e, boşa yer açmış olduk. O yüzden burayı şöyle açıp deminkini yazmıştık. Şöyle yapalım. Bunu silelim. Evet. Şimdi ben Nur Pansiyon diye bir şey açtım. Nur Pansiyon'a şöyle Nur Pansiyon dedim ve nokta info'yu çalıştır bakalım dedim. Şimdi Nur Pansiyon'la ilgili ben şu bilgileri almak istiyorum. Kaydettim, çalıştırdım. Şimdi arkadaşlar ben bunu çalıştırdığımda hiçbir bilgi göndermediğim için, pardon şurada, hiçbir bilgi göndermediğim için şuraya gitti. Buraya gidince çünkü şu constructor'a yani meta parametre, meta demeyeyim de e, parametreleri olan constructor'a gitmediğinden dolayı bu default constructor'a gitti. Orada da şu yazı neyse onu yazdı. Konaklama tesisiyle ilgili bilgi yok diye. Sonra da info'da verilen bütün şu bilgileri yazdı bana. E, string tur, string tanımlamaların, string nesnelerin default değerleri null olduğu için bana null yazdı. E, boolean değişkenlerin default değeri false olduğundan dolayı onlara false yazdı. E, integer ve double'ların da default değerlerini sıfır olarak verdi. Yani bu konaklama tesisi hakkında hiçbir bilgi yok. Ben iki türlü burada tanımlama yapabiliyorum. Birincisi şöyle yapayım.
Şimdi Nur Pansiyon nokta isim dediğim zaman eşittir. Ben bir string vermem lazım. Nur Pansiyon dedim. Evet. Şimdi artık Nur Pansiyon'un ismi var. Fakat bunu yazdırabilecek miyiz? Gönderiyorum. Gördüğünüz gibi Nur Pansiyon'un ismi artık şey oldu. Ee, benim yaptığım tanımlamayla değer kazanmış oldu. Ve e, şuradaki this isim değişkenine gönderilmiş oldu. Ben burada tek tek bunları yayınlayabilirim. Ee, şey yapabilirim. Nasıl söyleyeyim? Değerleri tek tek verebilirim. Nur Pansiyon diyorum. Nokta. İkinci değerim neydi? Tesis türü. Tür diyorum, eşittir. Bu mesela pansiyon türünde bir konaklama tesisi. Nur Pansiyon nokta. Ee, diğeri neydi? Konum. Mesela bunun konumu nerede olsun? Antalya'da olsun. Şimdi bu şekilde yazıp da çalıştırdığım zaman mesela ben şu üç bilgiyi girdiğim için e, isim, tür ve konum bilgileri var. Ama diğerlerinde bir şey yok. Diğerlerini de bu şekilde verelim arkadaşlar elimizdeymişken. Nur Pansiyon diyorum ve e, konum, ha plaj diyorum. Plaj dedim ve true false vermem lazım. Mesela bu false. Plaj olmasın. Şehir içinde bir tam pansiyon olsun. Nur Pansiyon diyelim. Ee, plaj var mı? Havuz. Havuzu da olmasın. False diyelim. Nur Pansiyon diyelim. Ve pets diyelim. O da evcil hayvan kabul etmiyor olsun. Nur Pansiyon diyelim. Nokta. Ee, oda sayısı on iki olsun. Küçük bir pansiyon olsun bu. Nur Pansiyon diyelim. Nokta. Ee, gecelik fiyat. Gecelik fiyatı da yüz yirmi beş lira seksen sekiz kuruş olsun. Tabi oraya virgül değil nokta koyacağız. Evet. Kaydediyorum ve çalıştırıyorum. Şimdi kaydettim, çalıştırdım. Bütün bilgiler geldi. Ha, ben şunları false, true ve false diye görmek istemiyorum arkadaşlar. Mesela şunları true diyeyim mesela bir tanesine. True dedim, kaydettim, tekrar çalıştırdım. Hani farklı olduğunu görün diye. Evet, benim gönderdiğim değerler olduğu bilinsin diye. Çünkü default değeri de false ya. Ben bunları true false diye görmek istemiyorum. Ben bunları evet hayır diye görmek istiyorum. İşte o zaman devreye bu metotlar giriyor. Metodu nasıl yapacağız?
Hmm. Şurada şurası. Evet. This isim isim dedik. This tur eşittir tur diyelim. Şimdi arkadaşlar, şuradan gelen string'den gelen tur değerini ben class'ın içindeki, yani şu ana class'ımızın içindeki string tur, string konum ve string isimlere eşleştirmeye çalışıyorum. O yüzden this dedim, nokta konum eşittir konum dediğim zaman benim gönderdiğim değer buradaki e, constructor'ın içine geçmiş oldu. Dolayısıyla böyle yaptım. Şimdi e, önce bir şunları alalım. This plaj eşittir plaj. Bunun true false'unu aldık. This e, havuz eşittir havuz diyorum. This pets eşittir pets diyorum. Bu havuzu da yazamadık. Evet. E, pets diyorum. Ondan sonra this oda sayısı eşittir oda sayısı diyorum. Ve this gecelik fiyat eşittir gecelik fiyat diyorum. Şimdi ben bunların bütün hepsini aldım arkadaşlar. Şurada yazdırdığım yer var ya, burası. Şimdi ben buraya geliyorum. String değer tanımlayacağım. String e, plaj, havuz ve pets için. Plajın true false'u virgül, havuzun true false'u virgül, pets'in true false'u dedim. Bunları tanımladım. Bunları tanımladıktan sonra ben e, şuraya, ha, önce yukarıdan yapalım bunu. If dedim. E, if'in içinde ben önce plaj diyecektim buraya, plaj. Evet, plaj, havuz, pets. Şimdi arkadaşlar buraya şu geldi ya, this plaj geldi ya. Ben bunu buradan alıyorum. If'in içine atıyorum. If bunu kontrol ediyor. Eğer burada true yazıyorsa aşağıya ben hemen diyorum ki plajı, plajın true false'u eşittir evet olsun diyorum.
Else diyorum. Plajın true false'u eğer false'sa zaten hayır olsun diyorum. Noktalı virgül koyuyorum. Şimdi evet, noktalı virgül unutmuş. Heh. Şimdi buradaki plajın true false'undan dolayı evet ve hayır'a çevirdim ben bunu. Buraya artık this plaj değil true false yazdırıyorum. Bunları bu şekilde üçü içinde yapıyorum arkadaşlar. Evet, this plaj, this havuz diyorum. Şu havuz oluyor. Şu da havuz oluyor. Kontrol C, Kontrol V. Evet, havuzun true false'unu da aldık. Pets'i alıyorum şimdi de. Pets'in true false'u ve Pets'in true false'u. Şimdi artık buradaki değerlerim benim evet hayır diye gelecekler. Çalıştırıyorum. Evet. Evet hayır diye geldiler gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunu burada da yapmak istiyorum arkadaşlar. Burada yapmak istediğim şey benim. Ee, biz burada nasıl yapıyorduk? Ben şu constructor'ı çağırmak için eğer hiçbir bilgi vermediysem, mesela şuraya tekrar yapayım. Bu şimdi konaklama tesisi dedim. Bir tane daha konaklama tesisi oluşturayım. Nesnel anlamda. Konaklama tesisi Nur Pansiyon mesela. Bu da Kaya Pansiyon olsun. Ve hepsi de bu kadar olsun. Yani Kaya Pansiyon'la ilgili bilgi olmasın. Kaya Pansiyon nokta info dediğim zaman ben Kaya Pansiyon'la ilgili hiçbir bilgi göndermediğim için arkadaşlar şimdi default değerlerle gelecek. Ben bunlar default değerlerle gelsin istemiyorum. Ha, o tabi evet hayırlar öyle geliyor. Çünkü default değerleri false olarak gittiği için. Şimdi ben şuraya geliyorum. Bu sefer this anahtar kelimesini constructor'a gönderiyorum. This dedim. Parantez açıp kapattığım zaman bana hata veriyor. Çünkü kendini kendine gönderiyorsun diyor. Şimdi bu kendini kendine göndermeyecek de ben şurada şöyle bir şey yapacağım. Sırasıyla bunları yazacağım buraya. Mesela ne diyeceğim? İsim. İsim bilgisi yok. Default olarak, default değer olarak. Virgül. Ee, tür bilgisi yok. Virgül.
Konum bilgisi yok. Virgül false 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 dedim. Ee, sonra da gecelik şey oda sayısı sıfır, integer değer olduğu için sıfır nokta sıfırda double ops sıfır nokta sıfırda double. Şimdi arkadaşlar buradaki değerlerden ötürü e, bu this kelimesi bu constructor'ı şu constructor'a gönderiyor. Bu constructor'a giden değişkenler de sırasıyla aynı şuradaki gibi e, string, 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 true, false üç tane arka arkaya, ondan sonra integer ve double olduğu için otomatikman buradaki burada işlem görüyor. Burada işlem gördükten sonra da info'ya gönderiliyor. Info'ya gönderildikten sonra da artık benim bilgilerim artık şurada null'lar yazmayacak. Evet hayırlar yazacak. Zaten onlar yazıyor. E, sıfırlar yazacak. Kaydedip çalıştırıyorum. Evet, bunun bir önceki dersimizden tek farkı arkadaşlar constructor'ın kendi class'ının içinde olması lazım, olması. Yani biz bir önceki derste dediğim gibi dersin başında söylemiştim. Çiçek Java diye başka bir class'tan e, çalıştırmıştık dersin sonunda. Onu da yapabiliriz diye söylemiştik. Şimdi bunu e, burada kendi constructor'ını kendi içinde belirledik. Çok küçük şu örneği de vereyim. Ders uzadı biraz ama. Diyelim ki ben e, şunu kopyalayayım. Yapıştırayım. Diyelim ki ben sadece e, tesisin isim bilgisini string isim ve oda fiyatını gönderdim. Double gecelik fiyat dedim. Ben sadece tesisin ismini ve oda fiyatını gönderdiysem gene aynı yöntemi kullanıyorum. Bu sefer sadece buraya isim, buraya da gecelik fiyat diyorum. Ve diğer değerlerini de bu şekilde gönderilerekten şu full constructor yapısını kullanıp bana değerlerin döndürülmesini sağlıyorum. Ona da bir tane örnek verelim. Ee, buna bu, bu da otel olsun. Mesela Robinson Club Tekirova olsun. Ve bunu da ismini Robinson Club Tekirova olarak gönderiyorum. Mesela gecelik fiyatı da dört yüz beş lira altmış altı kuruş olsun. Şimdi ben bunu gönderdiğim zaman şuraya da gelip bunun infosunu aldığım zaman kaydettim, çalıştırdım. Evet, görüldüğü gibi e, sadece isim ve gecelik fiyat var. Diğerleri default değer olaraktan geldi arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadar. Dersimizin sonunda tekrardan bir hatırlatma yapmak istiyorum. Telegram kanalımızda, Java Blackboard isimli Telegram kanalımızda bu ders kodlarını çalışır vaziyette yayınlıyorum arkadaşlar. Sormak istediğiniz bir şey olursa bana Telegram'dan da ulaşabilirsiniz. E, yorumlardan da yazabilirsiniz. Başka nereden ulaşabilirsiniz? <laughs> Her yerden ulaşabilirsiniz arkadaşlar bana. Canınız nereden isterse. Hepinize kolay gelsin. Görüşmek üzere diyorum.